Güzel bir mücadele bizi bekliyor bugün saatler on yediyi gösterdiğinde. Ee, bu arada şimdi Recep Hoca Çaykur Rizespor'un başına geçti. İlhan Hoca da Konya'ya resmen böyle bir yer <laughs> değişikliği söz konusu oldu.
Tak, takas yani dolaylı bir takas gibi oldu.
Evet.
Çok az oyuncu, teknik direktör havuzu var şu anda. Yani biraz e, olmazsa olmaz gibi geliyor bana bu. Recep Hoca, İlhan Palut, e, Volkan Demirel, Burak Yılmaz, Selçuk İnan.
Ligi bilen teknik direktörlerden bahsediyorsunuz Mustafa Sapmaz.
Ge- genç nesilden daha taktiksel davranan, ligi bilen, e, hani böyle biraz Yılmaz Vural'ın yerini alacakmış gibi gözüken. Yani teknik direktör olarak boşa çıktığında bir beş kişilik liste var. Kim boştaysa ona gidiliyor gibi bir durum var.
Yılmaz Vural'ın da kitabı çıktı bu arada. Onu da merak ediyorum, evet.
Öyle mi? Okuyalım hemen hocam.
<laughs> Onu da okuyalım.
Hayırlı olsun hocam.
<laughs> Evet. Şimdi muhtemel on birlerimizi de ekrana getirelim. Tabii ki e, merak edilen konularda hangi hangi oyuncu oynayacak konusu e, çok merak ediliyor.
Hı hı.
Bir önceki karşılaşmada Barış Alper Yılmaz cezalı olduğu için Noah Lang hemen e, on birde şans bulmuştu kendisine. E, Lemina olmayacak, kart cezalısı. Hem bu karşılaşmada hem de Juventus maçında kart cezalısı. Lemina e, sağda Barış, solda Lang'ı görüyoruz. Hemen bir hücum hattıyla başladım. Osimhen ileri uçta, arkalarında Yunus. Orta sahada Sara Torreira'yı görüyoruz. Beklere bakalım, Şalay Jakobs, Abdülkerim Sanchez ikilisi ve Uğurcan'ı görüyoruz. Galatasaray'ın muhtemel on birinde e, Noah Lang'ı e, zaten gelir gelmez on birde değerlendireceği bir isim olduğunu yaptığı transferlere bakınca Galatasaray'ın söylemiştik.
Hı hı.
E, şu an Sacha Boey tabii e, forma formda olması için biraz daha zamana ihtiyacı olan bir oyuncu.
Evet yani e, sağlık durumunu vesaire de bilmiyorum. E, sonuçta Şalay da çok iyi oynuyor.
Evet.
Yani o bölgede hemen gelen oyuncuyu kesip oynatabileceğin durumda değil. Yani bir sıkıntı yaşarsın, istediğini elde edemezsin. Ya da işte oyuncu oynamıştır artık, yorulmuştur, performans vermiyordur. Öyle bir durumda değil. O yüzden sonradan oyunu atmak da gelen oyuncu için de bence doğrusu. Yani maçın içerisinde atmak, başka maçlarda e, oyuna dahil etmek doğrusu. E, kadro kurulduğunda ne on bir Galatasaray'ın eksik olduğu dönemde de iyi bir on bir her zaman vardı. Yedek kadrosu çok fazla e, orayı takviye etmiyordu.
Hı hı.
Burada on bir kadar, yani çıkacak olan on bir kadar e, yedekte olacak. Oraya teknik direktörün sonrasında müdahale etmek istediğinde müdahale edebileceği oyuncular da var. Transfer döneminde ön hattı o yüzden biraz daha e, genişletti.
Mesela Sané sakat şu an.
Onun da avantajı var. E, Sané sakat, hani giden oyuncuların içerisinde de e, yani transfer döneminde aldığı Asprilla gibi oyuncu var.
Hı hı.
Sonradan tercih edebilir. Yani Barış Alper'i başka bir pozisyona getirir. Yani Yunus'un yanına olduğu bölge Barış'ı çeker. İkili gibi oynar Osimhen'le. E, orta sahayı ikiler. Yani maçın senaryosuna göre Asprilla'yı oynatabilir. Ya da direkt Barış da değiştirebilir gibi, yani veya Yunus'un yerine Asprilla'yı oynatabilir. Orada e, yedek kadrosunun içerisinde müdahale edebileceği oyuncular var. Avantajının bu olduğunu düşünüyorum. E, taraftar açısından da Noah ve Barış'ın solda sağda oynuyor olması, bir taraftan da hani Barış Sané ile e, oturmuş kanatlar vardı. Şimdi orada alternatif olarak bu ikili ne yapar merakıyla bakabileceği, boş alan bırakıldığında çok fazlasıyla ikisini de değerlendirebileceği, birebirleri Noah'nın daha fazla, Lang'ın daha iyi oynadığı e, ama o boş alanı ikisini de çok iyi değerlendirebileceği, Rize'nin ne kadar, Rizespor'un ne kadar buna müsaade edip etmeyeceği aslında belirleyici olacak gibi gözüküyor.
Recep Uçar etkisi de vardır. Recep Hoca da bir takıma gittiği zaman hemen çekip çevirip kendi oyun anlayışını yansıtma konusunda hızlı bunu sahada gören bir teknik direktör.
Kesinlikle. Ee, şöyle bir şey de var. Yani takımlarının durumu ne olursa olsun, yani pozisyon olarak şampiyonluk e, ilk beş yarışı içerisinde olsun, şampiyonluk yarışı içerisinde olan takımları kovalayan bir takım olsun ya da küme düşme hattında olsun ya da orta sıra, yani fark etmeden buna bir oyun anlayışı var. Defansif olarak e, iyi kurgulanan, topu da geriden iyi e, çıkartarak, yani bir oyun inşasını böyle yapan, yani uzun oynayıp orada baskı yaratıp oynatan bir teknik direktör değil. Ee, ama bugün en büyük zorlanacağı şeylerden bir tanesi şimdi Noah Lang, Osimhen, Barış Alper, Yunus. Bu ikiliye bence
Rize'nin de muhtemel on birini paylaşalım, onun üzerinden de konuşuruz.
tabii Torreira mı arkaya devrilir yoksa Sara mı bilmiyorum ama Torreira'nın ön alan baskısı geriden oyun kurarken e, belki çok daha dikkatli veya bunu revize etmesi gereken bir maç olacak.
Evet. E, oyunculara da iş düşecek tabii. Çaykur Rizespor'un da muhtemel on birini ekrana getirmiş olduk. Bu arada Okan Hoca açısından da hadi hep söylüyoruz. Okan Hoca'nın başarıları konusunda da hem kupa kazandırdığı Akhisar gibi takımları, işte Başakşehir, Akhisar'dan bahsederken bir yandan da aslında e, hep şu da söylenir. Çaykur Rizespor'la yaptığı çok zordu ve oradaki çok ciddi bir başarıydı dedi.
Hı hı.
Çünkü onu düşme hattından sonrasında kaçıncı sırada bitirdiğini unuttum ama çok üst sıralarda e, ligi tamamlamasının da çok ciddi bir başarı olduğu hep söylenir zaten Okan e, Hoca için de.
Hı hı. E tabii yani öncesinde çalıştı, işte Elazığ'da başladığı dönemde çok fazla takım, hani o üç dört takım çalıştı o dönemde yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı.
O dönemde biraz böyle o e, çıraklık dönemini iyi atlattığı ve hani kendisinin artık ustalaş, ustalaşabileceğini de gösterdiği işlerden bir tanesi. E, Rizespor'da teknik direktörler de biraz zorlanıyorlar. Hani orada kendini kabul ettirme, oyun anlayışını kabul ettirme. Hani şöyle hatırlıyorum, hiç e, Rizespor'un Okan Buruk çalıştığı dönemin içerisinde yani taraftarından ya da medyasından negatif çok fazla bir şey söylenmediğini hatırlıyorum.
Güzel deplasman. Gazetelere bakalım sevgili seyirciler. Sabah gazetesiyle başlayalım. Nasıl yansıdı? Tabii ki E, on bir nasıl olacak? Yeni transferler nasıl değerlendirilecek? Aslında haberler biraz bunun üzerindeydi. O yüzden Sabah gazetesi Barış sağda, Noah solda haberini paylaşmış. Bizim de muhtemel on birimizle benzer bir şekilde. Cezalı Lemina ve tedavisi devam eden Sané'den yoksun Galatasaray bugün Çaykur Rizespor'la deplasmanda karşılaşacak. Yeni transferi Noah Lang'dan memnun olan Okan Buruk, Hollandalı sol açığı takımdan kesmeyecek. Sané'nin yokluğunda ise sağ önde Barış Alper'e forma verecek. Barış Alper ve Noah Lang Rize deplasmanında ileri uçtaki Osimhen'i tamamlayacak. Lemina yerine altı numaraya Torreira geçecek. Uruguaylı Dinamo'yu orta sahada İlkay Gündoğan ve Sara tamamlayacak. Sarı Kırmızılılar yeni transfer Can Armando Güner, Naga ve Sacha Boey kadroya dahil edildi. Burada İlkay, biz Yunus'u koymuştuk.
Evet.
Sabah gazetesi muhtemel on birini İlkay'ı e, tercih etmiş. İlkay mı Yunus mu sizce?
Yani şöyle e, biraz önce söylediğim konudan devam edeyim. Ön alan baskısı yapacaksa, daha e, agresif bir şekilde yapacaksa bence Yunus bununla tercih edecektir.
Yunus.
Ama Yunus'un son hafta performanslarına baktığında özellikle e, hani sakatlıktan döndü, derbide oynadı, e, o dönemdeki formu bile bence hani sakatlanmadan önceki haline kıyaslamayız zaten. Ama o dönemki hali bile şu anda biraz daha iyiydi. Hatta hani sakatlıktan erken dönmenin biraz dezavantajlarını yaşıyor diye e, herkes konuşuyor. O yüzden biraz hani performansına bakıp daha topa sahip olmak istediği, e, onu İlkay'la topu yönlendirdiği bir oyunu tercih ederse onu yapacak. Hani ön alanda zaten üç oyuncusu da ön, sol açık ve sağ açık da dahil o baskı yapabilen oyuncular. Biraz oyunun tercihine bağlı sanki orada.
Evet. Buruk puan kaybı istemiyorum. Milliyet gazetesi Okan Buruk'un açıklamalarından e, yola çıkmış. Fikstüre vurgu yapmıştı Okan Hoca. Ligde ikinci yarı zor bir fikstürümüz var. Bu zorlu maçlardan bir tanesi de Rize deplasmanı. Puan kaybı istemiyorum dediği öğrenildi teknik direktörün. Lemina'nın olmayışı yine Barış Alper ve Noah Lang oynatacağı konusunda da detaylara yer vermiş Milliyet gazetesi. E tabii ki bir, bir önümüzdeki beş maçı vermiştik. Hazırsa hatta tekrar paylaşabiliriz izleyicilerimizle. E, bir yandan da Şampiyonlar Ligi playoff'ları son derece önemli. Biz dün de konuştuk Mustafa Sapmaz'la. Aslında Galatasaray için belki de en önemli karşılaşmalar playoff karşılaşmaları olacak. <clears throat> Rizespor, Eyüpspor bu arada sevgili seyirciler on üç transfer gerçekleşti.
Evet.
on üç transfer yaptı ara transfer döneminde. Ee, tabii on üç transfer, önemli olan o transferlerle e, bir takım inşa etmek. Onun yansımalarını göreceğiz e, oynadıkları maçlarda.
Yani orada giden de çok oyuncu oldu.
Evet.
O yüzden hani biraz ihtiyacı da vardı ama dediğin gibi yani sonuçta çok fazla değişiklik yaptığı için uyum sorunu yaşayabilir. Ee, Bu görece olarak dün konuştuğumuz gibi en kolay maçlarından bir tanesi dedik ama biraz hani şu haliyle kapalı kutu Eyüpspor bu fikstürün içerisinde.
Evet.
Rize hani bir oyunu var. Ee, avantajı var bu bir oyunu olması Rizespor'un. Ee, Okan Buruk ve teknik heyeti açısından. Yani onların ne tabii ne oynadığını biliyorsun.
Analiz etmek açısından.
Bunu çok fazla değiştirmiyorlar. Yani büyük takımla oynarken, kendi denk takımla oynarken çok fazla değiştirmiyor. Prensipleri var. Onları bilerek onları arızaya uğratmak üzerine ya da sen kendi güçlü yanlarını biliyorsun. Zaten bunu biz bu şekilde hallederiz. Yani bir e, ayarlama da yapmadan, taktiğin içerisinde mikro bir taktik de yapmadan e, devam edebilirsin. Bu bir avantaj. Dezavantajı hani oyunun içerisinde sonuçta teknik heyetler, futbolcularla çalışıyor antrenmanda. Şunu yapalım, böyle oynayacaklar, biz bunu yapacağız diye. Ama sahada o an artık karar verici oyuncular, yani maçın içerisine giremediyse, hani o atmosferin içerisinde geride kalırsa bunu değerlendirebilecek bir rakip takım performansı ve bireysel performanslar var.
Evet.
Yani ama Galatasaray'ın en güçlü yanının bence ön alan baskısı olacağını düşünüyorum. Haberin bir önceki puan kaybı istemiyorum. Galatasaray puan kaybı isteme, yani istemiyorum ve hani çoğu da çok fazla maçta puan kaybetmiyor. üç yılın içerisinde şampiyon olurken bu sezonda az puan kaybediyor. Bunu nasıl yapıyor? Skoru erken almaya çalışıyor ve hani çok ön alan baskısıyla takımlarımız ligin içerisinde o baskının altında çok iyi oyun kurmada becerikli olamadığı için, hataya açık oldukları için onları hataya zorlayarak oradan o skoru elde edip iç sahada ve deplasmanda, deplasmanda bunu yaptığında kontratağa oynayabilen çabuk oyuncular olduğu için sonrasında onun avantajını elde ediyor. İç sahada zaten atmosferin içerisinde ilk golü erken bulduysa onun üstünden altından kalkacak pozisyona getirmiyor rakibini. O yüzden ben e, ön alan baskısının şiddetli yaptığı bir oyun oyun bekliyorum Galatasaray'dan.
Deplasman bekliyorsunuz. Sabah gazetesiyle devam edelim. Galatasaray'ın sezon sonu planı hazır. Bu ara transfer döneminde e, tabii ki Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor ve Fenerbahçe'ye bakıldığında zannediyorum ki en az e, para harcayan ekip de Galatasaray oldu. Mayıs ayındaki seçimli genel kurulda yönetimini yenilemeye hazırlanan Başkan Dursun Özbek, olası şampiyonluğu Çalhanoğlu gibi yıldız isimlerle taçlandırmayı planlıyor. Sırasıyla Noah Lang, Asprilla ve Sacha Boey'i zorunlu olmayan opsiyonlarla kadrosuna katan Sarı Kırmızılılar, on sekiz yaşındaki Naga ve Can Armando Güner'e e, geleceği düşünerek yatırım yaptı. Sezon başındaki gibi otuz milyon euro civarında bonservis vermeye yanaşmayan Başkan Dursun Özbek, Mayıs sonunu beklemeyi tercih etti. Seçimde yönetimini yenilemeye hazırlanan Özbek, olası şampiyonluğu yıldız transferleriyle taçlandırmayı planlıyor. Başta Hakan Çalhanoğlu olmak üzere üst seviyede oyuncular sezon sonunda gündeme gelecek. Galatasaray'ın sezon sonu planı hazır. Hakan Çalhanoğlu geçen yazda, hatta bu ara transfer döneminde her zaman Galatasaray'ın gündeminde olan bir isim. Bakalım bu yaz transfer döneminde haberdeki gibi başkanın planlarından bir tanesi mi olacak?
Bence bu kez olacak.
Olacak mı?
Bu kez olacak. Yani son senesine giriyor sözleşmesinde Inter'de. Oyuncu çok, öyle mi?
Bugün de doğum günüymüş Hakan Çalhanoğlu'nun.
Mutlu yıllar Hakan Çalhanoğlu.
Evet, mutlu yıllar dilerim kaptanımız, milli takımımızın.
Ee, yani kendisi de yani niyetini belli etti. Bence artık son yani Fenerbahçe teması da olduktan sonra yaptığı açıklamalar vesaire. Ee, Galatasaray medyasının verdiği haberler, e, oyuncunun aslında hani gelmek konusundaki gösterdiği niyet, yani Inter'in dediğim gibi bir sezon kalması bu sefer daha yakın olduğunu ve hani bu transferin gerçekleşeceğini düşünüyorum. Ama şeyden e, söyleyeyim, hani haber deyince yeni transfer döneminin startı verildi.
<laughs> Şimdiden değil mi?
Tabii tabii, yani bütün kulüplerimiz için bence herhalde bugün gazetelerde transfer bitti sezon diyorsun.
<laughs>
Bir gün sonrasında yeni transfer döneminin olası transferleri üzerine haberler çıkmaya başladı.
Bir şey söyleyeceğim. Milli ara gelsin. Şimdi hepsini okuyacağız gazetelerden zaten.
Tabii tabii. Kesinlikle.
Şimdi ara tra- e, yaz transferi bitiyor. Zaten ara transfer döneminde yaz transferi iyi planlamalar yapılmadı. Kadro mühendisliği çok kötü. Ara transferde kapatmaya çalışalım. Ara transfer döneminde ara transfer döneminde takviye yapmak çok zordur deyip yaz transfer dönemi böyle bir döngü içerisinde.
Biraz şey gibi işte fantazi oyunları var futbol üzerine, yani ligler üzerine. Orada her hafta bir kadro kuruyorsun, sonra işte yedi oyuncu, sekiz oyuncuyu değiştirebiliyorsun. Böyle hakların oluyor ya. Yani ben sanki taraftara bırakılsa kural koyma konusu, her hafta dört transfere izin verdiği, bütün kulüpler için sürekli her dönem açık olduğu bir sezon ister gibi gözüküyor.
Ve hep devam etsin transfer.
Ee, bence şöyle bir yanı var. Hani bunu eleştiri olarak, medya eleştirisi olarak söyleyeyim. Ee, transferler heyecan verici. Bunları gerçekten de transfer olacak olan isimleri söylemek, planları açıklamak kıymetli haberler bunlar. Ama transfer bittikten sonra bu dönemin içerisinde e, o hikayeleştirme dediğimiz, yani biraz daha merak uyandıracak, yani ne oluyor bunun arka planında ya da olan bir şeyin arka planında ne olduğunu gösteren e, işlere gidilmesi, bunların haberlerinin yapılması bence çok daha e, değer katacak. Değer katar mı e, endişesi var insanlarda ama bence değer katacak.
Güzel bir haberle devam edelim mi?
Yani
Kenan Yıldız'ın sözleşmesi uzatıldı. O haberi ekrana getirelim sevgili seyirciler.
iki bin otuza kadar mı?
Sabah gazetesi iki bin otuza kadar. Kenan iki bin otuza kadar Juve'de milli futbolcu İtalyan ekibiyle dört yıllık sözleşme imzaladı. yirmi yaşındaki oyuncu altı milyon euro maaşla takımında en yüksek ücret alan isimler arasına girdi. Kenan Yıldız dokuz gol atıp sekiz asist üreterek toplamda on yedi gole doğrudan katkı yaptı. Bu sezon Juventus formasıyla otuz bir maça çıkmıştı Kenan Yıldız. Tabii akıllarımızda bir yandan da Juventus karşılaşması var. O yüzden Atalanta-Juventus mücadelesini de isterseniz özetini paylaşalım.
Bakalım.
Nasıl bir mücadele olmuş sevgili seyirciler? Özeti ekrana getirelim, üzerine konuşalım.